Evet sevgili dostlar, şimdi sırada en iyi TikTok influencer'ı var. Inflow Awards en iyi TikTok influencer'ı. Alkışlarınızla Cemre Solmaz'a gidiyor. Bravo Cemre. İşte geliyor.
Merhabalar.
Buyur, bu ödül senin Cemre.
<laughs> Çok heyecanlıyım gerçekten.
Heyecanlı mısın?
Ödülümü alamıyorum heyecandan.
Al al. Al, al ve o hak ettiğin ödül konuşmanı şu kameraya doğru. Ya bir ödül konuşması hazırladın mı? Hazırlamışsındır.
Hazırladım, hazır <laughs>
<laughs> Sen tamamen durdun. <laughs> Çok güzel.
Durdum.
İşte çok bu heyecanı seviyoruz.
Evet. Ya ilk ödülüm ya şimdi bir de. O yüzden belki de.
İlk mi?
Evet.
He, hem ilk aldın ödül.
TikTok'tan daha önce iki ödül almıştım ama hani bu şekilde bir organizasyon içerisinde aldığım ilk büyük ödül diyebilirim.
Hı.
O yüzden benim için çok önemli ve anlamlı.
Anlamlı. Ağlayacak mısın?
Hayır, ağlamayacağım.
Neden ama ağlasana.
Ağlayayım mı?
Evet ya, ilk ödül sonuçta.
Hayır, ağlayamam.
Bir hafif gözlerin dolu böyle şey yapsan TikTok'ta ne döner o video, öyle bir şey yap.
Gülmem. <laughs> TikTok'u takip ediyorsunuz.
Tabii canım, benim de hesabım var.
<chuckles>
TikTok'u takip ediyorum. Oradaki mizah, oradaki insanların yaptığı şeyleri bazen anlıyorum, bazen anlamıyorum ama elimden geleni yapıyorum TikTok'u anlamak için.
Evet, TikTok birazcık değişik bir dünya, farklı bir dünya ve bu dünyada yaklaşık 2 senedir varım ve 2 senedir emek veriyorum.
Hı hı.
Başladığım günden beri hep farklı ve kaliteli olmak istedim. Hep uğraştım. Günde bazen 10 video attığım bile olmuştu hatta.
Hı.
Şimdi tabii ki de biraz daha sayı olarak azalsa da sebebi farklı platformlarda da artık bir şeyler yapmaya çalışmam.
He, şimdi TikTok'tan sonra diğer yerleri de deniyorsun, öyle mi?
Tabii ki de TikTok'ta artık şöyle neredeyse 6 milyon takipçim var.
Hı.
<chuckles> Ve Türkiye'de ilk 5 içerisindeyim neredeyse ve bu benim için çok çok güzel bir şeydi.
6 milyon çok iddialı bir rakam abi. Hı hı.
Bu ödülü almak da bana çok gurur verdi çünkü onca insanın, onca emek veren arkadaşımın arasından sıyrılarak bu ödüle layık görülmek benim için gerçekten çok önemliydi. Bu ödülü hem kendim adına hem de onların adına alıyorum diyeyim.
Bravo be.
<chuckles>
Heyecanlı girdin ama ne aktın biliyor musun?
Ben <chuckles>
Cümleyi kurdun, rakiplerine teşekkür ettin, sana yardımcı olanlara teşekkür ettin.
Tabii ki de.
Bir ekiple mi çalışıyorsun?
Yardımcı.
Nasıl yapıyorsun? Videoları nasıl üretiyorsun?
Şöyle, tabii ki de ekip arkadaşlarım var. Aynı zamanda kendi başıma da çekiyorum.
Hmm.
Değişiyor. Tek videolarım ayrıdır, grupla çektiğim videolar ayrıdır.
Hı hı.
Farklı farklı içerikler üretmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Evet, yani şimdi tabii TikTok biraz da şu an en son hayatımıza giren mecra ve hani hakikaten anlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Orada ne yapıyorlar diye bir ara işte bir linç yiyordu, şimdi bir popüler oldu. Yani orada hakikaten kendini korumak, yani doğru bir şekilde içerik üretmek ve böyle ödül almak kolay değil. Gerçekten O farkı nasıl yarattın?
Evet. Şöyle söyleyebilirim, gerçekten çok kötü zamanlar geçirdim. Çünkü TikTok diğer uygulamalara göre baktığınız zaman en çok insanların ön yargıyla yaklaştığı uygulamadır.
Hmm.
Çünkü nasıl diyeyim, diğer uygulamalara göre insanlar burayı daha cringe adıyla yargılayarak sürekli olarak ithamlarda bulundular.
Hmm.
Ama şu anki gündeme baktığınız zaman Çok büyük isimler. Yani gerçekten çok çok büyük isimler.
Hı.
Şu anda bu uygulamaya gelerek uygulamayı insanların gözündeki o ön yargılarını kırmaya uğraşıyorlar.
Evet, ben de o yüzden geldim.
Ben 2 senedir uğraşıyorum. 2 senedir insanlara bunu kanıtlamaya ve ispatlamaya çalışıyorum.
Evet, ben de. Hı.
Bu beni çok mutlu ediyor. <laughs>
Sen yani herkesin önce orada olduğun için de aslında şimdi takipçilerinle.
Tabii ki de ilk Müzikli dönemi.
Hı.
Sonrasında TikTok olarak değiştirildi ismi Türkiye'de.
Hı hı.
Ben müzik döneminden beri vardım.
Hı hı.
Şu anda uygulama birçok kişi tarafından biliniyor ve uygulama çok çok büyük isimlere de ulaştığı için çok farklı bir konumda şu anda değerlendiriliyor.
Hı hı. Çok çok büyük isimler derken kimi kastediyorsun mesela? Yani evet, yani böyle dünyadakilerden bahsediyorsun yani.
Birçok isim girdi. Hangi birinden? Tabii ki de dünya yıldızları girdi.
Jimmy Fallon falan filan da girdi. O tattan mı?
Çok büyük yani.
He, ondan diyorsun yani.
Onlardan da bahsediyorum. Türkiye'den de büyük isimlerden.
Türkiye'de de bizim Büşra Pekin çok güzel kullanıyor TikTok'u.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burcu Esmersoy'u gördüm, hani o celebrity dünyasından kullanıyor.
Çok güzel. Evet, onları da gördüm.
Ama yani hakikaten şimdi ünlü olup oraya girmek bir şey. Yani sıfır oradan çıkmak.
Oradan ya tek sıfırdan var olmak.
Sen ne yapıyorsun normal hayatında? Ne yapıyordun da oraya yönlendirdi hayat seni?
Ben hemşireyim.
Hı.
Hemşireydim, hemşirelik yapıyordum. Üniversite öğrencisiydim. Hem okuyordum hem çalışıyordum. Onun ardından böyle bir şey işte
İlk TikTok'un nasıl çektin mesela?
ilk TikTok'umu nasıl çektim? <laughs> Evdeyken odamda hani böyle can sıkıntısından uygulamayı indirerek tek bir video çektim.
Hı hı.
Ardından video aldı başını gitti derken neden devam etmeyeyim ki dedim. Eğlendim çünkü yaparken. Baktım hani yorumlar geliyor, like'lar geliyor, insanlar sizi sevmeye başlıyor. Farklı bir dünyadasınız ve yeni insanlar tanıyorsunuz. Bu benim için çok güzel bir şeydi. Ben insan sevmeyi, insan tanımayı çok severim.
Hı hı.
O yüzden de benim için çok farklı bir dünyaydı.
Süper.
Kendi dünyamı var ettim.
Danslı video mu çektin?
Hayır. O sadece yüzüm vardı videoda.
He. Ha, yüzün var ve
<laughs> Sadece mimikler. Amerikan dublajı tarzında bir videoydu zaten.
Hı,
Sonradan aldı başını gitti.
Süper. Tebrik ediyoruz. Şimdi biliyorsun yavaş yavaş da 2020'nin sonuna geliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ne demek istersin?
Evet.
Yeni yıldan beklentilerin, artık ödüllü bir TikToker'sın, <laughs> ödülün kanıtlanmış bir TikToker'sın.
<laughs> Kanıtlanmış bir TikToker.
Ne demek istersin?
Ne demek isterim? Ben hep ne derim? Dur şimdi çok heyecanlı.
Ben hep <laughs> ben hep şey derim.
<laughs> Ben hep şey derim. Ne derim?
Ne derim?
Şöyle, gerçekten hayallerinizin peşinden gitmeniz gerektiğine inanıyorum. Ben hayallerimin peşinden gittim ve şu anda olmak istediğim yere bir adım daha yaklaştım belki de.
Hı hı.
Daha da iyi yerlere gelmek için çok daha fazla uğraşacağım. Hem sizleri eğlendirip yüzünüzde bir nebze olsun gülücük oluşturabilmek için, hem de kendim eğlenip hayallerimi gerçekleştirebilmek için. 2021 yılından da ne istiyorsun derseniz eğer, mutlu insanlar istiyorum, sağlıklı insanlar istiyorum ve kendini bilen, kendine güvenen bir genç nesil istiyorum. Bu kadar.
Ay çok güzeldi.
<laughs>
Çok tebrik ediyoruz. Alkışlar. Cemre Solmaz'a gelsin. Yılın en iyi TikTok influencer'ı. Bravo.
Teşekkür ederim gerçekten.
Tebrik ederiz Cemre'ciğim.
Gidiyorum ben.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok farklı bir şekilde beraberim. Çünkü bugün ödül alma günü. Yani şöyle söyleyebilirim. Uzun zamandır emek veriyorum biliyorsunuz. 2 senedir neredeyse bütün platformlarda emek veriyorum. Ama benim bu işe başladığım yer TikTok platformuydu. Ve TikTok platformunda Türkiye içerisindeki en iyi influencer ödülüne layık görülmüşüm. Bu durum beni çok mutlu etti. Sizlerin sayesinde, verdiğim emekler sayesinde eminim ki çok çok daha iyi ödüllere layık görüleceğiz. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum ve sizleri çok seviyorum. Sağlıkla, sevgiyle kalın.